Deha dizisi yeni bölümde neler olacak? Dizimiz finale mi hazırlanıyor? İmre ve Devran birlikteliğini bekleyen sürpriz ne? Videomuza geçmeden önce Deha dizisi final yapmasın diyenler beğeni butonuna bassın, sayımızı bilelim diyoruz. Esme'nin diziden ayrılışının ardından Karga'nın ayrılığı da reytingleri şüphesiz olumsuz etkileyecek. Karga'nın vedasıyla yeni bir karakterin kadroya dahil edileceği kesin diyebiliriz. Bu kişi direkt olarak Devran'ın safında yer alacak. Cesur Devran'a karşı çok güçlenmeye başladı. Bu dengesizliğin düzeltileceğini düşünüyoruz. Senaristler aksiyon sahneleri sayısını arttıracaklarının sinyallerini verdiler. Gelecek bölümle birlikte daha fazla aksiyonu bol sahneler izleyeceğiz. İmre ve Devran ilişkisi ise oldukça hareketli ve cesur sahneler barındıracak. Kuduz'un ne kadar güvenilmez olduğu kendisini en başından beri zaten belli ediyordu. Bu bölümle birlikte Devran ve Kuduz ortaklığı da artık tamamen bitti. Devran da böylelikle ona karşı hep kendisini kollamak zorunda kalmaktan kurtuldu. Devran'ın tek gerçek ve en güvenilir ortağı artık İmre olacak. Peki dizi final yapacak mı? İlk bölümlerdeki reyting seviyesi henüz yakalanabilmiş değil. Bu yüzden Devran'ın rahatsızlığı konusu da ucu açık bırakılmaya devam edecek. Eğer reytingler toparlanırsa dizimiz gelecek sezonda devam edecek. Fakat korkulan olursa Devran'ın ölümüyle gelen bir final bizi bekliyor diyerek Deha dizisi analiz videomuzun sonuna geliyoruz. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.